Hepinize merhabalar sevgili takipçilerimiz ve arkadaşlarımız. Bugün tarifimiz çiğ börektir. Siz ne yapıyorsunuz? Teşekkür ederim. Böyle bomba gibiyim. Ruj sürdüm aslına bakarsanız. Güzel yani. Şimdi kalbinizi, yorumunuzu bekliyorum. Aboneliğimi de bekliyorum. Çan zili işaretine basarsanız çok sevinirim. Haydi o zaman bölümümüzün tarifleri. Bir baş soğanımız, baharatlarımız,
Karabiber ve kırmızı pul biber.
karabiber, kırmızı pul biberimiz,
Kırmızı toz biber pardon.
tuz, yağ,
Kızartmak için
kıyma
200 gram kadar kıymamız vardı.
ve iki yufka da yufkamız var.
2 tane yufkamız var. Soğanımızı hemen blenderdan geçireceğiz. Kıymamız ve baharatlarımızı tuzla karıştıracağız. Yufkalarımızı da ikisini üst üste koyup aralarına su koyacağız. Başak su süreceğiz.
Evet.
Kapatacağız. Bakalım oraya gelince devam ederiz. Evet, soğanımızı çektik. Hemen soğanımızı, kıymamızı, baharatlarımızı birleştirip yoğuracağız. Bir de yarım çay bardağı su koyacağız ki sulu olması için. Çünkü çiğ böreğin içi biraz sulu olacak. Baharatlarımızı ekleyelim. Az karabiber. Bu baharatlar, yani bu çiğ börekte böyle oluyor orijinalinde. Yeterli. Şimdi karıştıracağız. Güzelce bunu yoğuracağız. İyice yoğuracağız arkadaşlar. Ki her yere eşit şekilde dağılması için soğanın, baharatların. Şimdi yufkalarımızı açalım hemen.
Sevgili takipçilerimiz, biraz akşam oldu. Biz akşam yapıyoruz. Karardı sanki, değil mi görüntü? Bir artık ne olur kusurumuza bakmayın çekim hatalarımızdan dolayı. Şimdi Başakçığım bunu da yufkamızı böyle suyla ıslatalım. Ki iki kat yapacağız ya, iyice yapışması için birbirine.
Bence de.
Hop, güzelce. Normalde tabii ki hamur açılarak yapılıyor ama yufkayla da yapılıyor. Biz bunu daha önce de denemiştik. Eski videolarımızda var, çok eski. Bakarsanız, izlerseniz seviniriz. Diğer videolarımıza da bakmayı unutmayın. Hoppa. Şöyle hemen üst üste koyalım. Kenarlarını da çok iyi kapatmamız lazım ki soğanımızın suyu akmaması için. Tamamdır. Şimdi bak Başakçığım, şu en küçük tencere kapağı, kenarı keskin olursa iyi olur. Yuvarlak bununla çıkaracağız. Biraz havaya kaldır anneciğim. Gözüksün. Bak gel şimdi böyle Başak. Şöyle yapıyoruz. Hemen görüyorsunuz. Evet. Böyle. Her şey emekle. Emeksiz, zahmetsiz bir şey olmuyor arkadaşlar. Öyle yani.
Bence de.
Değil mi kızım? Evet. Şurada da bir tane var. Tabi bu aradaki aldığımız yufkaları da farklı bir şekilde değerlendirebiliriz. Evet, 12 tane çıktı iki yufkadan. Şimdi bunları biraz çabuk yapmamız lazım. Hani kurumasın. Başak da bu arada açıyor onları, dağıtıyor. Ben de şimdi iç harçlarını koyacağım hemen. Kurumaması için. Bir an önce yapıp hemen kızartıyoruz. Gerçekten çok yarım yarım böyle yarısına güzelce koyalım. Yapacaklara afiyet olsun. İnşallah tarifimizi beğenmişsinizdir.
Hı. Aferin Başak'cığım. Güzel oluyor gerçekten. Tabii ki hamur açmak isteyen açabilir. Ama evde yufkanız varsa pratik bir şekilde hemen 2 dakikada oluyor. Tamam Başak. Teşekkürler.
Rica ederim.
Hı hı. Gel sen şimdi çek, ben devam edeyim. Evet, böyle koyacağız. Hemen kenarlarını çok iyi yapıştırmamız lazım. Nasıl görünüyor Başak? Karanlık çıkıyor değil mi?
Birazcık.
Niye öyle oldu anlamadım. Telefona mı bir şey oldu? Veya akşam karardı, ışığımız yetersiz olabilir değil mi? İnşallah güzel olur, görünür. Şimdi kenarlarını böyle iyice, eğer çok kurumuşsa suyla birlikte tekrardan şöyle alalım kenara. Hemen katlayalım.
Yani keçi gibi.
Ne gibi? Kete mi? Kete. <laughs> Yok ya. Keteye benziyor mu Başak? Ya da pişi gibi mi demek istedin? Pişi gibi olabilir.
Hani böyle babaannem
Şöyle ıslatalım.
yapar ya.
Babaannen, evet babaannen Allah rahmet eylesin. Kete yapardı. Değil mi Başak? O mu aklına geldi? Bunu mu hatırladın? Şöyle ıslatalım kenarlarını ki güzel yapışsın. Evet, ocağımızı yaktık. Tavamızın altını. Şimdi sıvı yağımızı koyalım. Bir su bardağı. Yağımız ısınsın. Yağımızın iyice ısınması lazım. Bir ufak yufka parçası atalım bakalım. Evet, böyle oluyorsa tamamdır. Kızgındır. Orta ateşten biraz daha yüksek ısıda olacak. Çok düşük ısıda olmaz. Yüksek ısıda olacak.
Evet.
Evet, şimdi Bismillah. Koyalım.
Bir tane daha alır herhalde Başak. Ha?
Hı hı.
Yoksa neyse şimdilik 2-2 yapalım. Bak nasıl kabarıyor. Tavayı alır mısın? Tamam, böyle kaldır. Heh. Bak şöyle üzerine yağ ile böyle böyle yaptığınız zaman kabarıyor, görüyor musun? Hop çevirelim. İşte size çiğ börek. Eskişehir yöresinin meşhur çiğ böreği arkadaşlar. Canınız çiğ börek çektiği zaman böyle yapabilirsiniz. Veya hamurunuzu fırından ekmek hamuru alabilirsiniz. Hani böyle misafirlerinizin diğer yaptığınız sunumlukların yanına ek olarak birkaç tane de böyle yapabilirsiniz.
Pufuduk pufuduk.
Nasıl kabardı değil mi Başak? Pofuduk pofuduk. Şöyle yapalım. Şöyle bir 2-3 dakika kızartsak yeterli. Başak teşekkür ediyorum. Nasıl? Bayağı bir şeyler yapıyoruz değil mi? Takipçilerimize de teşekkür ediyoruz bu arada.
Evet.
Sağ olsunlar. Onların bize olan verdiği desteklerle daha da hoşumuza gidiyor değil mi? Beğenilmek güzel bir şey. Bu oldu herhalde. Bak kızartıyor. Çıkarıyorum. Tabii böyle arada suyu akabilir soğanın. Çok önemli değil. Böyle çevirdiğinizde içindeki suyu akabilir. O kadar olur artık. Yağımız kızgın olacak. Şimdi bunları böyle kızartacağız. Dur anneciğim. Şöyle çek bakalım güzel güzel. Nasıl? Yufka da zaten şey yani hamur sonuçta. Ve bir de dinlenseydi var ya daha da güzel olurdu Başak. O kadar güzel oluyor ki.
Hı hı.
Aha, biz bunları pişirmeye devam edelim. Evet bak görüyor musun? Ne güzel kabarıyor Başakcığım. Hop. Şöyle. Hop. Şu bir tane daha koyayım. Yapacaklara afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Bu bir alternatif. Yani fikir olması açısından. Zaten bunları birlikte yapıyoruz ve biz evde de yiyoruz. Yaptıklarımızı paylaşmak sizinle güzel oluyor.
Güzeldir.
Değil mi Başakcığım?
Hop. Böyle alalım. Bu dinlenmiş olsa çok daha kabarır ama güzel. Böyle de iyi. Acil hemen yapılabilir. Evet sevgili takipçilerimiz. 2 tane yufkadan 12 tane çıktı. O kadar sıcak ki el değmiyor şu anda, inanın.
Çok güzel görünüyor.
Yani değil mi Başak? Şunun bir tanesini Başak'cığım şöyle bir şey yap bakalım sen. Kes. İçini gösterelim. Yapacaklara afiyet olsun. Hı. Bıçak tırtıklı. Hop, çek çek çek. Çok sıcak. O yüzden yani elle gösterecektim ama. Hı. Şöyle bir çatal şöyle kaldıralım. Bir gösterelim içini de. Gördüğünüz gibi afiyet olsun. İnanın çok güzel. Görüşmek üzere.
Abone olmayı unutmayın.
Değil mi? Hadi afiyet olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Çekim hatalarımızdan dolayı kusurumuza bakmayın. İnşallah zamanla daha da düzelecek. Sizin desteklerinizle düzelecek inşallah. Vallahi bunu çekeceğim. Başak gerçekten değil mi?
Hmm.
Mükemmel ya. Mutlaka deneyin ne olur. Böyle bir şey olamaz.
Güzel.
Harika bir şey. Tekrardan afiyet olsun. Görüşmek üzere. Süper, süper. Şifa olsun yapacaklara.